Onlar ne yapamıyor? Hani ikisi soruyor alıyor sabah.
Gideceğim yaylaya, bana da haber yola. Belki ben de gelirim da yolları iyi da yolları.
Eller, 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 eller. Eller. Eller, eller, temel.
Trende gelirim da yolları iyi
Murat eller, Faruk eller.
Ay vuranda vuranda da çıktı otur vuranda. Ay vuranda vuranda da çıktı otur vuranda. Çağır beni geleyim de kukular bağıranda da kukular.
Ah ne vayusun beni, ben kaldım hallara. Bizden selamlar olsun çiçi çiçi kızlara.
Devam, devam, güzel.
Ağaç kurusun benden da sevdam idim evvelden.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ee, sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız?
Hasan Karabela.
Hasan Karabela. Ne iş yapıyoruz?
Ben emekli ma- makine teknikeriyim.
Makine. Ne zaman emekli olduk?
Türkiye doksan dokuzda.
Trabzon'dan mı emekli olduk?
Yok canım, Türkiye Taş Kömürleri Kurumu Zonguldak.
Hepsi Zonguldak'ta mı geçti?
Evet, evet.
Anladım. Kaç yıl çalıştık orada? Kaç yıl yaşadık orada?
otuz iki yıl.
otuz iki yıl. Ee, kaç yıldan beri İskender'de yaşıyorsunuz?
doksan dokuzda iki binde e, Trabzon'a geldim. Hemen hemen e, yaz gidip geliyordum annem babam varken.
Hı hı. Hı hı.
Gidip yazları gidip geliyordum.
Hı hı.
Ama rahmetli olduktan sonra her yaz hemen hemen Mart, Nisan aylarında gelip Ekim aylarında dönüyorum.
Anladım. Yaş kaç?
Yaş altmış sekiz.
altmış sekiz. Zonguldak'ta Trabzon'u kıyasladığınız zaman nasıl bir benzerlik ya da farklılıklar var?
Şimdi Zonguldak Sanayi Merkezi, Çalışma Me-, e, Zonguldak Çalışma Merkezi, çalışma yeridir.
Şöyle geçeyim. Evet. Eskiden kömür maden, kömür ocaklarıyla tanınıyordu.
Evet, halen de öyledir ama e, bu son zamanlarda e, hemen hemen özelleştirme olayları söz konusu olduğu zaman e, sekteye uğradı.
Evet. Hı hı.
Eskiden altmış bin işçi çalışıyordu.
Hı hı.
Şimdi iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz civarında ama özel sektörle bağlantılı.
Hı hı.
E, yedi sekiz bin işçi çalışmaktadır. Kömür işletmeleri eskisi kadar daha rasyonel tutulmuyor.
Anladım.
Daha enerji kaynakları söz konusu olduğu zaman ama milli servet olmasına rağmen fazla rağbet görmüyor.
Hı hı. Anladım.
Ama hala devam ediyor.
Zonguldak'ta yaşarken sıla hasreti nasıldı?
Evet.
Köy hasreti, memleket hasreti?
Vallahi bence e, sıla hasreti çoktu. Zaten o sıla hasreti olduğu için orada durmadık. otuz beş sene sonra döndük, memlekete geldim.
Duramadık. Evet.
Ha, aradığımı buldum mu, bulduğumu da söyleyemem.
Hı hı. Ne aradınız da neyi bulamadınız mesela?
Çünkü e, şimdi şöyle bir şey, çocukluk dönemlerindeki Yaşanan olayları, insanları, doğayı, e, güzelliği vallahi ben bulamadım.
Eski nesil öldü. Şimdi yeni nesil var.
E, yeni nesilde umduğumu ben bulamadım şahsen.
E tabii, e, tabii ki, tabii ki.
Duyarsız, e, doğaya duyarsız.
Hı hı.
Sonra insan ilişkileri, sosyal ilişkileri eskisi kadar sıcak değil.
Şimdi yöremizin, yani Kumyatak yöresinin iyi tarafları ne, kötü tarafları ne?
Şimdi ben kötülemek istemem, bu yörenin insanıyım. Ama insan ilişkileri pek sıcak değildir İskenderli'de.
Evet.
Ben onun için bizim eski büyüklerimizin sıcaklığı, ilgisi, e, komşuluğu, yardımseverliği maalesef yoktur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi biraz da e, ekonomi çıkarlar söz konusu olduğu zaman. Yani çıkarlar mutlaka vardır ama e, ben e, eskiye nazaran çok daha fazladır.
Her yerde için, her yer için geçerli. Evet. Anladım.
Ben o insanları, eski insanları arıyorum.
Güzel tarafları ne?
E, güzel tarafları doğası.
Doğası.
Doğası, çocukluğum burada geçtiği için atalarımın memleketidir.
Hı hı.
Ben e, doğasını ve şeyini hala seviyorum.
Anne baba yaşıyor mu?
Yaşamıyor.
Hepsi öldüler.
Hepsi öldüler.
Peki e, evliyiz, çocuklarımız var.
Yok, ben e, çocuklarım yok.
Evliyiz ama.
Evliyim tabii.
Anladım. Eviniz neresi?
Evimiz şurası.
Şuradaki ev.
Evet, şurası.
Anladım. Nasıl geçiyor günler buralarda? Bir gün içerisinde ne yapıyorsunuz?
Vallahi bir gün içerisinde, şimdi ıslanmayın, biraz daha gelin.
Tarlanız var mı? İnekler var mı?
Biraz tarla işi vardı. Ee, eski rahmetli babamın evini şey yapmayla, onarmayla, restore etmeyle uğraştık. Günüm nasıl geçiyor? Sabah kahvaltısı yapıyorum. Televizyon seyrediyorum. Arada gazetemi okuyorum. Bahçe işleriyle. Çarşıya gidip e, bazı arkadaşlarla üç beş sohbet yapıyoruz. Çayımı kahvemi içiyorum. Ondan sonra eve geliyorum.
Peki bir emekli insan olarak, yöremize göç etmiş e, bir emekli insan olarak, e, uzak diyarlarda, gurbet ellerde çalışıp da emekli olanlara öneriniz ne olabilir bu anlamda?
Şimdi eğer imkanları varsa zaten e, orada yaşayan çocuklar, siz başka yerde çocuklarını yetiştirdiyseniz çocuklar buraya ilgi duymaz. Hele hele siz sınırlı gidip geliyorsanız o çocuklar buradan kopar. Ama şunu öneririm, eğer imkanları varsa buraları da terk etmesinler.
Yani gelsinler.
Benim, tabii canım, benim yaptığım gibi.
Buraları şenlendirsinler.
Tabii canım, e, buraya gelmek, bu doğayı şey yapmak, paylaşmak, eski arkadaşları bir araya gelmek, efendim çay içmek, eski anıları tazelemek çok önemlidir. Benim için önemlidir.
Değil mi?
Ben
Sen ben o gelirsen burası şenlenir. Sen ben o gelmezsek burası ıssız kalır, kimse olmaz.
Evet, gayet tabii canım. Ekonomik olarak da öyledir.
Değil mi?
Yani siz beş altı ay Trabzon'da eğer burada yerleşkeniz varsa, orada harcayacağınız para, imkanlarınız varsa o parayı burada harcayın. Burası da nispeten ayakta dursun.
Canlansın, alışveriş yapılsın, insan insan görsün, düğünler kalabalık olsun, cenazeler insan olsun.
Tabii canım. Ekonomik olarak tabii tabii tabii. Tabii canım. Tabii canım. Tabii canım. Biraz daha eski anıları yaşatmak çok önemlidir. Mesela biz eskiden şeyler, şenlikler yapardık.
O bizim için çok önemliydi. Ben hala hatırlarım. Sivri'ye bakınca orada da evimiz var.
Hı hı.
Diyorum o eski günü bir daha yaşasam çok güzel olur ama maalesef.
Değil mi? Hangi şenliklere katılıyordunuz eskiden veya şimdi yöremize ait?
Şimdi Kadırga e, şey dediğimiz, e, Karabdal dediğimiz, İzmiş dediğimiz, İzmiş o Rumcadır.
Hı hı. Hı hı.
Şeyin üstü, Tağlıca'nın üstünde kadırgasıydı efendim.
Hı hı.
Onlara katılıyorduk çocukluğumuzda.
Hı hı.
Çok da güzel oluyordu.
Hı hı.
Ama maalesef zaman içerisinde o kültürümüz de kaybolma.
Hı hı. Şimdi katılıyor musunuz bu tür şenliklere?
Valla yok ki. Hatta üç dört sene önce arkadaşlar bir şeylik yaptı.
Pandemiden dolayı biraz e, aksadı.
Tabii pandemi için ama daha önceleri buradaki genç arkadaşlar katkı da yaptık. Böyle bir şenlik yapıyorlar, katılıyorduk.
Hı hı.
Yani bulsam katılırım.
Peki horon oynuyor musunuz?
Horonu ben çok iyi oynarım. Aynı zamanda çok uzun yıllarda folklor yaptım.
Hiç türkü şarkı falan söyleme, kemençeyle beraber
Kendi, kendi doğrultuğumda, kendi şey olduğunda kendiliğimden şey yapabiliyorum.
denk gelirse.
Ama bir kemençeyi duyunca haz duyuyorum.
Evlendiğinizde düğün yaptınız mı?
Yaptım.
Hmm.
Kemençesi, orkestrası hepsi vardı.
Bize Rumca bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Vallahi ne diyeyim, ne söyleyeyim.
Uçan pemas, uçan pemas.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın bunu benimle paylaş.
Allah uzun ömür versin. Çok teşekkür ederim.
Size de, size de. Zaman zaman, zaman zaman buradaki çalışmalar ben haz duyuyorum.
Sağlıklı saatler içerisinde.
Size teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Çünkü orada olduğumuz zaman buradan haberdar ediyorsun bizi.
Evet.
Devamında eğer bana düşen bir katkı varsa yapmaya da hazırım.
Çok teşekkür ederim. Allah uzun ömür versin.
Ben çok teşekkür ederim.
Sizin gibi emekli insanları yöremize bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok var, çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.
Hoşça kal, teşekkürler, sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.
Avaş bulursun belden de sevdam idim evvelden. Bizim sevdalılığımızda kurulmuştu temelden. Derenin kenarına da anık toplarım alır. Çıksak ıssız dağlara da ağlarsak yanık yanık da ağlarsak. Geç koyunun önüne de koyun bu da yemesin de koyun. Geç koyunun önüne de koyun bu da yemesin koyun. Dünyada yarsız adam da Müslümanım demesin. Dünyada yarsız adam da Müslümanım demesin. Da benim çeşme benim de ol.
Ardıma düşme benim.
Her şeye kulak asma da sen benimsin ben senin. Al eline
Musafı da oku ilimlerini, kiminle yedin gülüm de karpuz dilimlerini.
kiminle yedin gülümde karpuz dilimlerini. El dereye bir su işle dereyi karşıya geç. Ay dayı da bir kere gel kızım kapıdan geç.
Yaşa, yaşa.
Ay dayı da bir kere gel kızım kapıdan geç. Usandım bu hallardan da yalancı sevdalardan.
Usandım bu hallardan da yalancı sevdalardan.
Havle.
Bazen düşünüyorum da gideyim buralardan. Bazen düşünüyorum da gideyim buralardan.
Bazen düşünüyorum. Bozmayalım.
Hilaldır yanı kaşı, himandır dağın başı da hilaldır yanı kaşı. Alamasam o yarı da yıkarım dağın taşı. Gece geldim kapına, içeride el var idi.
Tabii ki havası. Aynen.
Daha da geri geçmem de bu da bu kadar idi. Merdiveni geçerken eğil ufam eğil. Merdiveni geçerken eğil ufam eğil. Ya sen sevdalığında çekilir gibi değil da çekilir. Bu senin sevdalığında çekilir gibi değil, çekilir. Evin başı yol oldu da ben geçtim da ne oldu, ben geçtim. Evin başı yol oldu, ben geçtim da ne oldu, ben geçtim.
Kulak yaktı beni.
Ey gidi ev uşaklar, haftalar sene oldu.
Kulağıma da bitiyor.
Karadeniz'in yolu da dermeden dur dermeden. Allah alma canımı sevdiğimi görmeden. Ah budayım budayım, sereyim kurutayım. Geçme kapılarından, yar seni unutayım. Sırtında kupası var, düşürür kurası var. Sırtında kupası var, düşürür kurası var.
Maşallah maşallah.
Olmaz.